Dört günlük kısıtlamanın ardından en çok hareketliliğin görüldüğü noktalar toptancı halleriydi. Market işletmecileri ve pazarcılar boşalan tezgahlarını doldurmak için hale akın etti.
Gece yarısından itibaren caddeler hareketlendi. Sabahın ilk ışıklarıyla koşuşturma başladı.
Kısıtlamanın bitmesinin ardından Ankara'da cadde ve meydanlarda araç, kaldırımlarda yaya trafiği yoğunluğu vardı.
İstanbul'da olduğu gibi başkentte de en hareketli nokta Toptancı Hali'ydi. Market ve pazar esnafı hale akın etti.
Kısıtlamanın ardından Ankara'da sabahın erken saatlerinden itibaren yoğun bir hareketlilik yaşanmaya başladı. Pazarcı esnafı sabahın erken saatlerinden itibaren Ankara Toptancı Hali'ne akın etti. Kilometrelerce kuyruk oluştu.
Hale giriş kuyruğu.
Öyle mi? Ne alacaksınız?
<laughs> Sebze meyve.
Hale giriş çıkış yasak. Koronavirüsten dolayı görüyorsunuz. Gece birden belli buradayız.
Dün geceden başlayan yoğunluktan birçok esnaf halin içine giremedi. Ancak onların da çözümü işte bu el arabalarıydı. Alacakları meyve ve sebzeyi buradan alıp araçlarını doğru yüklemeye götürüyorlar.
Bu kadar olmaması lazım ve pazarların, marketlerin kapanıyor olması zaten böyle bir sıkıntıya yol açıyor. İster istemez marketlerdeki yoğunluk ve pazarların kapalı olması ister istemez hale yansıyor ve aşırı bir kalabalık.
Aslında Toptancı halindeki kalabalık geceden başlardı ve sabahın ilk ışıklarına doğru bu kalabalık dağılırdı. Ancak kısıtlama sonrası olduğu için bu yoğunluk öğle saatlerine kadar devam etti.
Kısıtlamadan sonraki ilk gün Sivas ve Kayseri'de caddeler doldu taştı. Gaziantep'te Karagöz ve Gaziler caddelerine akın edenler ateşleri ölçülerek çarşıya alındı. Sık sık sosyal mesafe uyarısı yapıldı. Çay hasadı için Rize'ye gidenlere korona testi yapıldı. Testleri pozitif çıkan on kişi tedaviye alındı.